Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu transfer furyası kulaklarınızı çınlatacak, kalbinizi hızlandıracak, heyecanınızı doruklara çıkaracak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu haberler sadece hayal değil, neredeyse gerçeğe dönüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Böylece bu muhteşem transfer patlamasının bir parçası olabilirsiniz. Şimdi, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe süperstar forvet Victor Canavar Moreno için Atletico Madrid'e tam tamına 75 milyon euro bonservis teklifi yaptı. 27 yaşındaki İspanyol gol makinesi, geçen sezon La Liga'da 38 maçta 29 gol 12 asistle adeta rakip savunmaları yerle bir etmişti. Piyasa değeri 80 milyon euro olan bu maestro, Fenerbahçe'nin gol yollarındaki uzun süreli açığını kapatacak devrim niteliğinde bir transfer. Jose Mourinho bizzat bu transfer için devreye girdi ve oyuncuyu ikna etmek üzere İspanya'ya uçtu. Rakip kulüp Galatasaray'ın da bu oyuncu için 50 milyon euro üzerinde teklif yaptığı, ancak Fenerbahçe'nin bu pazarlıkta çok daha agresif olduğu duyumları mevcut ki bu tam bir efsane savaş olacak. Şimdi gelelim asıl şoka. Tam bir futbol fenomeni, Brezilyalı orta saha sihirbazı Lucas Fernandes, 24 yaşında ve piyasa değeri tam 65 milyon euro. Geçen sezon 34 maçta 10 gol, 18 asist yaparak Avrupa'nın en iyi oyun kurucularından biri olduğunu kanıtladı. Bu süperstar için Premier Lig ekipleriyle kıyasıya bir pazarlık yaşanıyor, fakat Jose Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe, Fernandes için 70 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Kaynaklarım rakip kulüp Chelsea'nin 60 milyon euroyla başladığı pazarlıkta Fenerbahçe'nin son teklifiyle adeta şoka uğradığını söylüyor. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe orta sahası gerçek bir dev canavarın kontrolünde olacak. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe kaleyi yeniden efsanevi bir isimle güçlendirmek istiyor. 32 yaşındaki İtalyan file bekçisi Marco Bellini, geçen sezon Serie A'da 38 maçta sadece 20 gol yedi, 15 maçta kalesini gole kapattı. Piyasa değeri 40 milyon euro olan Bellini için Juventus 35 milyon euro talep ediyordu ancak Jose Mourinho'nun bizzat araya girmesiyle Fenerbahçe, bonservis bedelini 50 milyon euroya çıkardı ve oyuncuyu ikna etmeyi başardı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transferde futbol dünyası adeta şaşkınlık içinde çünkü Bellini, hem liderliği hem de muhteşem refleksleriyle tam bir kaleci fenomeni. Rakip kulüpler, Beşiktaş ve Galatasaray'da kaleci arayışında ama Fenerbahçe'nin bu akıllı ve mali gücü yüksek hamlesi rakipleri geride bırakacak gibi. Jose Mourinho bizzat oyuncunun antrenmanlarını takip ediyor, onunla sürekli iletişim halinde ve bu efsanevi kaleciyle Fenerbahçe'nin kalesi adeta demir zırh olacak. Şimdi sırada bir başka bomba var, genç ve yetenekli Kanadalı sağ bek Dylan Smith.
22 yaşındaki bu canavar defans oyuncusu, geçen sezon 30 maçta 5 gol atarken 10 asist yaptı ve tam 95 top çalma ile takımına büyük katkı verdi. Piyasa değeri 25 milyon euro olan Smith için Fenerbahçe'nin yaptığı teklif tam 40 milyon euro ve bu teklif rakip kulüp Benfica'yı tamamen şoke etti. Jose Mourinho, bu genç yıldızı geleceğin dünya yıldızı olarak görüyor ve oyuncuyla özel görüşmeler yapıyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgiye göre, Benfica, Smith için sadece 20 milyon euro talep ediyordu, ancak Fenerbahçe'nin pazarlık stratejisiyle bu rakamın ikiye katlanması kulislerde büyük yankı yarattı. Taraftarlar bu transferi adeta devrim olarak görüyor ve sosyal medyada Smith için hashtagler patladı bile. Şimdi, Fenerbahçe orta saha rotasyonuna inanılmaz bir güç katacak başka bir transfer haberiyle devam edelim. 29 yaşındaki Fransız maestro Adrien Dupont, geçen sezon Lig 1'de 36 maçta 12 gol 14 asistlik muhteşem bir performans sergiledi. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Dupont için Lyon, 40 milyon euro bonservis talep ediyordu ama Jose Mourinho'nun direktifiyle Fenerbahçe'nin bu rakamı 55 milyon euroya çıkardığı ve oyuncuyla her konuda anlaştığı gelen bilgiler arasında. Bu transfer gerçekleşirse, Dupont orta sahada hem oyun kurucu hem de golcü özellikleriyle takımın bel kemiği olacak. Rakip kulüp Marsilya'nın bu transferde geride kalması, Fenerbahçe'nin Avrupa'da gücünü gösterdiğinin en güzel işareti. Kaynaklarım Dupont'un Fenerbahçe forması altında tarihe geçecek performanslara imza atacağını ve taraftarın kalbini fethedeceğini iddia ediyor. Bu arada, Jose Mourinho'nun Dupont'un transferinde bizzat devrede olması da transferin ne kadar ciddiyetle yapıldığını gösteriyor. Bir başka bomba haber ise genç ve dinamik forvetimiz için geliyor. 20 yaşındaki Portekizli yıldız adayı Miguel Costa, geçen sezon 25 maçta 15 gol 8 asistle Portekiz Ligi'nde fırtına gibi esti. Piyasa değeri 30 milyon euro olan bu genç forvet için Porto 28 milyon euro talep ederken, Fenerbahçe'nin 42 milyon euro bonservis teklifiyle pazarlıklarda üstünlüğü ele geçirdiği bilgisi geldi. Jose Mourinho bu transferin geleceğin efsanesi olacağına inanıyor ve oyuncuyla özel görüşmeler yapıyor. Rakip kulüpler Benfica ve Sporting'de Miguel Costa'yı kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf ediyor ancak Fenerbahçe'nin mali gücü ve Mourinho'nun kararlı tutumu transferde fark yarattı. Taraftarlar sosyal medyada Miguel Costa'nın ismini şimdiden efsaneler arasına yazıyor ve yeni sezon öncesi heyecan dorukta. Son olarak, Fenerbahçe'nin defans hattına yaptığı son bomba transferle devam edelim. 28 yaşındaki Alman stoper Julian Kruger, geçen sezon Bundesliga'da 34 maçta 4 gol 6 asistlik performans sergiledi.
Piyasa değeri 38 milyon euro olan Kruger için, Borussia Dortmund 35 milyon euro talep ederken, Fenerbahçe 48 milyon euro bonservis bedeliyle bu transferi bitirmeye çok yakın. Jose Mourinho'nun özel isteğiyle gerçekleşen bu transferde, Kruger'ın hem savunmadaki liderliği, hem de oyun zekası yeni sezonda Fenerbahçe'nin defansını adeta bir kale gibi koruyacak. Rakip kulüp Beşiktaş'ın da bu oyuncu için ciddi girişimleri olmasına rağmen, Fenerbahçe'nin agresif teklifleriyle bu transfer adeta şoka dönüştü ve taraflar arasında görüşmeler hız kesmeden devam ediyor. Tüm bu haberlerin ışığında, Fenerbahçe'nin bu yaz transfer sezonunu adeta ateşlediğini söyleyebiliriz. 8 dev bomba transfer haberiyle Sarı lacivertli camiaya müthiş bir heyecan yaşatan bu gelişmeler, önümüzdeki sezonun Fenerbahçe için efsanevi bir dönemece girdiğinin işaretleri. Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer stratejisi, rakip kulüpleri geride bırakarak adeta tarihi bir devrim yaratıyor. Fenerbahçe camiası, bu transferlerle hem Süper Lig'de hem de Avrupa arenasında gerçek bir fenomen haline gelecek gibi görünüyor. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin detaylı analizlerini, oyuncuların Fenerbahçe'ye uyum süreçlerini ve yeni sezon tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Kaçırmamak için kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazmayı unutmayın. Bu inanılmaz transfer rüzgarını birlikte takip edelim ve Fenerbahçe'nin efsanevi başarı hikayesinin bir parçası olalım.